Gitmişti Gitmişti makama arz hal için Bey dedi yutkundu Eğdi başını Bir azar yedi ki oldu o biçim Şey dedi yutkundu Eğdi başını Kapıdan dört hüklüm çıktı dışarı gözler çakmak çakmak benzi sapsarı. Bir baktı konağa alttan yukarı. Vay dedi. Vay dedi yutkundu. Eğdi başını. Çekti ayakları kahveye vardı. Açtı tabakasın. Sigara sardı. Daldı neden sonra garsonu gördü? Çay dedi, yutkundu. de başına. İçmedi masada, unuttu çayı. Kalktı ki garsona vere parayı. Uzattı, uzattı çakma ve sigarayı. Say dedi, say dedi yutkundu eğdi başını. Döndü gözlerinde bulgur bulgur yaş. Sandım can evime döktüler ateş. Sordum, sordum memleketin neresi kardeş? Köy dedi, köy dedi yutkundu. Köy dedi yutkundu. Eğdi başını. Yürüdü, Yürüdü kör topal çıktı şehirden ağzına küfürler doldu zehirden salladı dilini vazgeçti birden oy dedi oy dedi oy dedi yutkundu eğdi başını salladı dilini vazgeçti birden oy dedi oy dedi yutkundu eğdi başını oy dedi yutkundu İyi başını. <laughs>